Merhaba arkadaşlar, Zuzu Soylu kanalına hoş geldiniz. İşte karşınızda Buda. Bu da burada el sallıyor herhalde birisini Buda. Burada başka figürlere bürünmüş Budalar var arkadaşlar. Kanalıma abone olup lütfen destek vermeyi unutmayın. Tayland. Şu an Tayland'da tapınaktayım arkadaşlar. Orada gördüğünüz gibi bir tane adam da <laughs> dua ediyor. Tayland tapınaklarıyla ünlü bir ülke. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da benim. Burada bu da uzanmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Keyif çatıyor. Buda'ya baksana, keyif çatıyor. <laughs> Şaka gibi. Hah. Burada da meditasyon yapıyor herhalde. Meditasyon mudur? Ne, meditasyon muydu onun adı? Evet. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da Buda herhalde bir şeyler topluyor. Ne yapıyor anlayamadım. Yani. Burada insanlar dua ediyor arkadaşlar. Buda'ya gelip böyle gördüğünüz gibi küçük küçük Budalar var. Tayland tapınaklarıyla ünlü biliyorsunuz. Şu an Tayland Pattaya'dayım arkadaşlar. Kanalıma abone olup lütfen destek vermeyi unutmayalım.
Bu biraz puta tapmak olmuyor mu?
Yani puta takmak oluyor ama bilmiyorum. Yani onların da kültürü. Tayland bildiğiniz gibi Budist oluyor. %95'i Budist arkadaşlar. O yüzden böyle. Bu da güzelmiş. Demin arkadaşım bir tanesi oraya su bırakmış, bu da içsin diye. <laughs> Şaka gibi. Şöyle gördüğünüz gibi.
Gülesim geliyor.
<laughs>
Macarlar.
Bu da farklı bir Buda. Herhalde bu da değil. Bu başka bir şeye benziyor arkadaşlar. Sayın izleyicilerim, bu Buda mıdır değil midir? Bunu anlayamadım. Eğer siz anladıysanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Ben sorayım mı?
Burada bir tane başka daha Buda var.
Buda'nın her türlü çeşidi var burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sırayla böyle Budalar.
Aşkım şey değil mi? Benim internetim çok yavaşladı.
Ha, şeyin bitmiş olabilir. Türkiye'den arkadaşım geldi.
Luang Pu heykeliymiş bu.
Yuhantu.
Luang Pu.
Luang Pu heykeliymiş arkadaşlar.
Ermiş kabul eden keşişlermiş.
Ermiş kabul edilen keşişler.
Evet.
Değişik bir fikir. Buda'nın başında ejderhalar var.
Fotoğraf çekerken saygılı duruşta olunuz diyor.
Aa.
Evet.
Duydunuz mu arkadaşlar?
Sessiz olmak makbulmuş bir de.
Ay sen... <laughs> Ah, bir alem bunlar.
Heykele kesinlikle dokunmayın diyor.
Aa. Ben en çok da şu uzanan Buda'yı sevdim. Keyif çatıyor valla. Gel keyfim gel. Şöyle gördüğünüz gibi. Ha, üstü kapalı olduğu için belki net çıkmayabilir görüntüler ama gördüğünüz gibi. Bu da o meşhur tapınak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
เช้ากินเช้ากินเก่ง กลับไปเพราะเดี๋ยวมีประชุมออนไลน์
Sorry. Tapınaktan şu an çıkıyoruz arkadaşlar. Bak orada da var, gördün mü? Lerzan. Bu da yine değişik. Şu an tapınaktan çıktık, geziyoruz. Ha? Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim. Abone olup like tuşuna basmayı unutmayın lütfen.